Evet sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. İzmir'den bizi yalnız bırakmayan dostlarımız sağ olsunlar. Yeni gelen canlarımız aramıza var. İnşallah cümlemizin duası, niyetleri Hakk'ın dergahında kabul ve makbul olur. Evet, bugün sabah düşündüm ne anlatayım canlara, ne söyleyeyim diye. E, gündem yoğun. E, yoğunun en başı e, bildiğiniz gibi Ramazan ayındayız. Ramazan ayıyla birlikte bizim Alevilerin kafası ciddi manada karışıyor. Ee, onunla birlikte e, hafta sonu e, Dünya Emekçi Kadınlar Günü var. E, onunla ilgili var. E, benim de uzun süredir hazırlandığım bir konu vardı aslında. Çok üstüne durduğum. E, ondan mı bahsedeyim diye böyle bir gittim geldim. E, bakalım artık bugün sizlere ne anlatacağız, ne söyleyeceğiz. E, Biraz gençlerimizin arasında kafa karışıklığı var. Kafa karışıklığı olması çok normal. Çünkü daha önce de söylediğimiz gibi biz Aleviler kentleşmeye, kurumsallaşmaya çok alışık kişiler değiliz. Daha önce komün bir sistem içerisinde kendi köylerimizde, kendi küçük mezralarımızda, küçük yerlerde yaşayarak bir inanç sistemi içerisindeydik. Ne zamanki şehirlere e, taşınınca şehirlerde başka inançlarla, başka topluluklarla karşılaşmaya başladık. Bu topluluklarla karşılaşınca biraz kafamız karıştı. Bununla birlikte tabii e, şehirleşmeyle birlikte biraz e, ya hayat mücadelesi, yaşam mücadelesi, ayakta durma mücadelesi verdik. Çünkü e, köylerde tarlamız, hayvanlarımız vardı, geçimimizi sağlıyorduk ama şehire gelince iş değişti. Çalışmamız, emek sarf etmemiz, kendimize bir uygun bir iş bulmamız lazım. Tabii kendimize uygun iş de en zor koşullarda inşaat işleri vesaire işlerle e, uğraşmaya başladık. Öyle olunca da biraz yolumuzu, erkanımızı, inancımızı, geleneklerimizi ve törelerimizi biraz unuttuk. Biraz da ihmal ettik. İhmal etmeyle birlikte tabii yoldan uzaklaşınca e, kendi özünüzü, kendi gerçeğinizi unutunca da bu sefer sağınızdan, solunuzdan, kendinizden, arkanızdaki, önünüzdeki konunuz, komşunuz, çalıştığınız ortamda kim varsa onların söyledikleri, onların anlattıkları bize daha hoş, daha e, baskın gelmeye başladı. Bununla birlikte bizler de artık onların söylediklerine kulak asmaya başladık. Ya da onların söylediklerine doğru olmasını, doğru olduğuna karar, karar vermeye başladık. İşte bunların en önemlisi de işte bugünlerde Ramazan ayı, Ramazan ayında tutulan oruçlar. İşte Ramazan ayında niye oruç tutmuyoruz? Bizim oruç tutmamamız gerekmiyor mu?
E, herkes tutuyor, biz niye tutmuyoruz? Biz Müslüman değil miyiz? Biz İslam değil miyiz? Hazreti Muhammed bu orucu tutmamış mıydı? Diye bir sürü kafa karışıklığı var. Kafa karışıklığı olması da çok normal. Çünkü görünen, anlatılan, söylenen, hayat içerisinde yaşanan bu. Hayat içerisinde yaşanan buysa demek ki doğru olan da bu diyoruz ama işte doğru olan bu değil aslında. Ama doğruyu da bulamıyoruz. Niye bulamıyoruz? İşte cemevlerinde hizmetler eksik, ibadetler eksik, sohbetler eksik, muhabbetler eksik. Bu eksiklikle birlikte soğukluk var. Soğuklukla birlikte e, cem olmuyor. Mesela biz her seferinde söylüyoruz. Biz burada İzmir'deki e, başarılmayan çoğu şeyin bir tanesini başardık. Yaklaşık bir buçuk yıldır her hafta hizmetimizi, cemimizi yapıp çerağımızı uyandırıp Hak Muhammed'e sohbeti, muhabbeti etmeye çalışıyoruz. Bu bile İzmir, bak koskoca dört milyonluk İzmir'de e, yaklaşık yirmi beş yirmi altı tane cemevinin olduğu bir İzmir'de tek ibadetin her hafta cumaların yapıldığı tek yer e, Menderes Cemevi. Bu bile büyük bir imkan. Tabi bu imkanla birlikte buradaki insanların da inancına, yoluna biraz soğuklukları var. E, soğukluk daha önce olmamış, gelinmemiş, gidilmemiş. E, öyle olunca da insanlar biraz dağılmışlar. İşte bizim mücadelemiz de yolumuzu, erkanımızı, ibadetimizi, e, davamızı, yolumuzu insanlara anlatmak. Bunun çok belirgin özelliğini söylüyoruz. Biz niye Ramazan orucu tutmuyoruz diye çok belirgin bir özellik var. Nedir o? Biz Muharrem ayı niye tutuyoruz? Çünkü Muharrem ayını bildiğimiz gibi bütün peygamberlerin kurtuluş ayı. Bütün peygamberler bir sıkıntıya, bir probleme karşılaştıkları zaman, o, kurt, o problemden kurtuldukları zaman şükür orucu olarak tutmuşlar. Yani Adem Aleyhisselam'ın cennetten dünyaya gelmesiyle birlikte tövbesini kabul edilmesi, o tövbenin kabul edilmesiyle ilgili oruç tutmuş. Sonra Nuh peygamber Nuh tufanından kurtulduktan sonra orucunu tutmuş. Sonra Yunus Aleyhisselam balığın karnından kurtulduktan sonra tutmuş. Sonra e, Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kurtulduktan sonra tutmuş. Sonra İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un ateşinden kurtulduktan sonra tutmuş. Sonra Hazreti Muhammed e, Mekke'deki eziyetlerden, sıkıntılardan hicret edip Medine'ye geçtikten sonra tutmuş. Yani bütün peygamberler arasında Muharrem ayındaki o şükür oruçlarını tutmuşlar. O şükür orucu biz Alevilere de kalmış. Bizim Alevilerin işte bu oruçları tuttuğun zaman hepsi Muharrem ayına denk gelir. Aslında Muharrem ayı Hicri yılbaşıdır. Yani biz şu anda miladi takvimde yaşıyoruz ama Peygamberimiz zamanında kullanılan takvim ismi Hicri takvimdi. Hicri takvimin birinci ayı Muharrem ayı. Yani bizim Ocak ayımız o zamanki Muharrem ayı. İşte Muharrem ayında tutulan oruçlar birinci ay oluyor. Birinci ayla birlikte insanlar oruçlarını tutuyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Temizlenmiş ve arınmış bir şekilde yeni bir hayata, yeni bir yıla başlıyorlar. İşte bütün peygamberler orucunu tuttuğu gibi biz Aleviler de o peygamberlere tabi olduğumuz için biz de Muharrem ayında oruçları tutmaya başlamışız. Oruçlar ne olmuş? Ta ki İmam Hüseyin Kerbela'da e, Yezid'le ordusuyla birlikte e, girdiği savaşta şehit düşmesiyle birlikte aslında Muharrem ayı dokuz gün oruç tutuluyormuş.
onuncu gün aşureler yapılıyormuş. Aşurelerle bir de bir şenlik, bir bayram havasında geçiriliyormuş. Ama ama Hazreti Hüseyin e, Kerbela'da dokuzuncu gün şehit olduktan sonra Ehl-i Beyt yarenleri de üç günde Hazreti Hüseyin ve Kerbela şehitleri için yas orucunu tutmuşlar. Sonra dokuz günlük orucu on iki gün yapmışlar. Sonra on iki günde Muharrem ayına dalalet yapmışlar ve Muharrem ayı, Muharrem orucu e, yas-ı matem orucuna dönmüş. on iki imamlar orucuna dönmüş. Şimdi bunu niye böyle söylüyoruz? Şimdi e, hiç Kur'an-ı Kerim'i inceleyen var mı? Kur'an-ı Kerim böyle okuyan, e, ayetleri bilen, ayetlerin ne olduğunu bilen var mı öyle? E, şimdi Kur'an-ı Kerim söylenene göre altı bin altı yüz altmış altı ayet denen ama altı bin iki yüz otuz dört ayet olan aslında e, yaklaşık yüz on dört sure, yüz on dört sure ile birlikte e, altı bin küsur ayet olan bir kitap. Yani ayet ne demek? Sure, e, surelerin oluşturduğu, ayetlerin oluşturduğu bir topluluk var. Onun ismine sure diyorlar. Surelerin de altında ayetler var. Yani ayetlerin sıraları var. Numara sıraları var. Şimdi Kur'an-ı Kerim yirmi üç yılda inmiş bir kitap. yirmi üç yılda inen bir kitap yüz on dört sure inmiş. Yani yüz yirmi, e, yüz on dört sure yirmi üç yılda inmiş. Yani yavaş yavaş inmiş. Şimdi Ramazan orucu ile ilgili, Ramazan orucu ile ilgili e, Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresinin yüz seksen üç ve yüz seksen beşinci ayetleri var. yüz seksen, yüz seksen üçüncü ayet, ayetinde diyor ki, yüz seksen üçte diyor ki sizden öncekiler oruç farz olduğu gibi size ve sizden sonraki de oruç farzdır diyor. yüz seksen beşinci ayette diyor ki Ramazan öyle bir aydır ki diyor, o aya oruç ulaşanlar o ayda oruç tutsunlar diyor. Şimdi Bakara suresi Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre doksan ikinci sure. Yani yüz on dört sure var dedik ya. doksan ikinci sure yani e, yaklaşık yirmi dört sure sonra Kur'an-ı Kerim bitiyor artık. Yani bu ne demek oluyor? E, yirmi üç yılda Kur'an-ı Kerim indi. Yarısına bölerseniz on iki yapar. on ikinin üstüne üç beş daha koyun, işte on beş yapar. E, yani Kur'an-ı Kerim indikten sonra on beş yıl sonra e, Ramazan ayının zorunlu olduğu, Ramazan ayında oruç tutun diye bir ayet geliyor. Peki o on beş yıl önce ne vardı? on beş yıl önce ne tutuyorlardı bu insanlar? Hiç oruç tutmuyorlar mıydı? Ya da anlatılan rivayete göre Hazreti Muhammed Hira Nur Dağı'na çıkıyordu, orada tevekküle gidiyordu, ibadet ediyordu, oruçlar tutuyordu. Peygamberin tuttuğu oruçlar aslında Muharrem ayındaki denk gelen oruçlardı. Şimdi e, Hazreti Muhammed kırk yaşında peygamber oldu. on beş daha eklerseniz elli beş yaşında. elli beş yaşına kadar aslında Hazreti Muhammed'de atası olan bütün peygamberlerin tuttuğu Muharrem orucunu tuttu. Ama Muharrem ayı e, sonra Muharrem ayında çok büyük bir suç işlendi. Az önce dediğimiz gibi Yezid ve orduları Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt yarenlerini şehit ettiler. Buradaki kötü olan taraflardan bir tanesi şu.
E, Araplarda bir dava var. Araplarda dört tane önemli ay var. Bu dört tane ayda kesinlikle kurban kesmek, adam öldürmek, kavga etmek, savaşmak, e, tartışmak kesinlikle yasak. Bunlar hepsi yasak olduğu bir dönemde Hazreti Hüseyin ve evlatları şehit oluyor. Çok büyük bir suç, çok büyük bir suç işleniyor. Bu suçun e, ortadan kaldırmak için de Muharrem ayı görmezlikten geliyor ve Ramazan ayına önem veriliyor. Peki Ramazan ayı ile Alevilerin bir davası var mı? Var. Evet. Ramazan ayında da şimdi İslam alemi bir sıkıntıya düşüyor. Bu sıkıntıda Hazreti Ali'ye halifelik verilmesi lazım. Hazreti halifelik hak etmiş etmesi, hak ediyor. Halifeliğin e, Hazreti Ali'ye verilmesi lazım. Ama Muaviye diye bir bela var. Muaviye de Hazreti Ali'ye halifeliğin vermemesi için mücadele ediyor. Yani Araplar içerisinde bir zıtlaşma, bir kutuplaşma oluyor. Çözüm olarak bir dava güdüyorlar. Diyor ki biz Hazreti Ali ile Hazreti Hazreti Ali ile Muaviye'yi ortadan kaldırırsak bu dava sonuçlanır diyorlar. Ondan sonra iki tane katil tutuyorlar. Katilin bir tanesi Hazreti Ali'yi öldürmek için, diğeri de Muaviye'yi öldürmek için tutuyorlar. Ama nedense Muaviye'yi tuttukları adam e, görevini yerine getiremiyor. Muaviye suikaste uğramıyor. Ama Hazreti Ali için tuttukları adam tam yedi gün boyunca yedi ayrı zehirle kendi kılıcını bileyliyor. Sadece Hazreti Ali'nin bir yara almasına sebep olmaya çalışıyor. Onunla birlikte Ramazan ayının on dokuzuncu günü, Ramazan ayının on dokuzuncu günü Hazreti Ali evinden çıktıktan sonra e, Mülcem denen adamla e, Hazreti e, Ali bir kılıç darbesi alıyor. Onunla birlikte yaralanıyor. Yaralandıktan sonra da Hazreti Ali üç gün hasta yatağında ateşler içerisinde yatıyor. O zehirin etkisiyle birlikte Ramazan'ın yirmi birinci günü Hazreti Ali şehit oluyor. Hazreti Ali şehit olduktan sonra Muaviye de Ramazan ayının bitmesini bekliyor. Ramazan ayı bittikten sonra da insanlara şeker dağıtarak bayram havasında bayram kutlamasını yapıyor. Şimdi şimdi daha yeni yeni e, daha Ramazan bayramı diye söylüyorlar ama bundan on yıl, on beş yıl, yirmi yıl önce bu bayramın ismi aslında Şeker Bayramı'ydı. Şeker Bayramı manası da oradan geliyor. Şimdi şeker her tarafta bol, kıymetsiz ama bundan yüz yıl, iki yüz yıl, altı yüz, bin beş yüz yıl önce gittiğiniz zaman şeker çok kıymetli. O çok kıymetli şeyi insanlara dağıtarak Hazreti Ali gibi birisinden kurtuldum. Artık İslamiyet benim elimde, benim hükümranlığımda diye bayram havası gidiyor. Hazreti Ali'den kurtulduğunun kutlamasını yapıyor. İşte biz Aleviler de Ramazan bayramına itibar vermememizin sebeplerinden bir tanesi, biz Hazreti Ali'nin öldüğüne mi e, yas mı tutalım, yoksa onlar gibi sevinip oruç, onlar gibi sevinip bayram havasında bayram yapalım diye ortada kalıyoruz. Onun için de bizler özellikle e, kendi etrafımızda yaşayanlar, yani kimsenin bayramıyla, kimsenin ibadetiyle alakamız yok. Saygımız da hürmetimiz de sonsuz. Onlarla birlikte bayramlaşırız ama kesinlikle biz evimizde o bayram havasında e, kutlayıp e, Hazreti Ali'nin e, ölümünün yasını çekmeyi tercih ediyoruz. Onun için de Aleviler Biz kendi köylerimizde de, yani yoğunlukla Alevilerin yaşadığı köylerde kesinlikle şeker bayramı yapılmaz, Ramazan'da bayram kutlanmazdı. Ama biz şehirlere geçince şehirdeki işte kolumuzla, komşumuzla, e, oradaki karşılaştığımız insanlarla e, bir olmaya başlayınca bu adet, bu töreler bizim de inancımızın içerisine girmeye başladı. Onun için Ehl-i Beyt yarenler, Ehl-i Beyt'i sevenler, Hazreti Ali'nin yolunda gidenler Ramazan bayramını e, kutlamaktan itina gösterirler. Biraz da uzak durmaya çalışırlar. E, herkesin inancı kendinedir. Herkesin ibadeti kendinedir. Herkes ibadetiyle sorumludur. Bizim Alevilerin Ramazan bayramıyla soğukluğunun ana sebeplerinden bir tanesi bu. Ee, onun için e, biz kendi özümüze bütün peygamberlerin tuttuğu e, Muharrem ayının orucunu tutmaya baş çalışırız. Muharrem ayının orucunu tutarız. Bundan sonra da evlatlarımıza da bu davayı söylemeye çalışırız. Çünkü bütün peygamberlerin tuttuğu oruç tabii ki kutsal bir oruçtur. O kutsal orucun devamında sağlamaya çalışırız. Bununla ilgili Ramazan'la ilgili bir sürü rivayetler var ama bunları çok anlatmanın da çok kafa karıştırmanın da manası yok. Ee, kısaca e, biz Muharrem ayında, Ramazan ayında Hazreti Ali şehit olduğu için e, bayramı yapmaktan itina gösteririz ve uzak durmaya çalışırız. Ama kimseye saygısızlık yapıp e, kimsenin tuttuğu oruçlarına ne dalga geçeriz ne de bir şey yaparız. Herkesin ibadeti kendinedir. Bizim Ramazan'la ilgili size söyleyeceğim bunlar. E, ondan sonra bugün aslında e, şey var mı? Soracağın soru var mı? Bunlarla ilgili. Gençlere bakayım. Orada var sadece genç.
Hocam sorabilir miyim? Hazreti Ali'nin yanında yetişti değil mi?
Evet.
Yetimdi o.
Evet. Hazreti Ali Hazreti Ali'nin yanında yetişmiş. Onun baktığı, onun doyurduğu e, evlatlarından bir tanesi. Ama e, Mülceme'de vaatlerde bulunuyorlar. Mülceme'de bir zengin bir kadınla evlendireceğini, onunla evlendirip onunla bir aile yuva kuracaklarını ama bu yuva kurmadan önce Hazreti Ali'ye suikast düzenlemesi gerektiğini, Hazreti Ali'ye suikast düzenlersen seni ondan evlendiririz diyorlar. Ee, Hazreti Ali'nin bak adaleti o kadar yüksek bir adaleti var ki Hazreti Ali kılıç darbesini aldıktan sonra etrafından tek bir vasiyet ediyor. Kesinlikle diyor. Ben iyileşirsem cezasını ben keseceğim ama ben e, ölmeyene kadar da kesinlikle bunun cezasını kesmeyeceksiniz. Kesinlikle dokunmayacaksınız diyor. Ondan sonra üç gün boyunca hiçbir şekilde dokunmuyorlar. Üç gün sonra Hazreti Ali öldükten sonra ona artık gerekli olan neyse onu yapıyorlar. Ee, Hazreti Ali'nin adaleti, Hazreti Ali'nin merhameti her zaman e, diğer insanların hepsine örneklik teşkil etmiştir. İşte bizim davamız da onun için Ehl-i Beyt davasıdır. Onun için bizim davamız da Hazreti Ali'nin yolunu sürmesidir. Ee, böyle demişken böyle yeni gençler de varken kısaca şeylerden bahsedelim. İşte Alevilik nedir? Ee, işte Alevilik aslında ilk doğuşunda Hazreti Ali'nin evinde olanlar, Hazreti Ali'nin hanesinde yaşayanlara Alevi diyorlar. Yani Ali'nin evinde, Alevi'nin hanesinde olanlar diye söylüyorlar. Sonra biraz anlam genişlemesine uğrayarak Hazreti Ali'nin etrafında olanlar, Hazreti Ali'yi sevenler kendini o aileden tabi olarak kendilerine Alevi demişler.
Ondan sonra bizim adımız da ondan sonra Alevi olarak kalmış. Yani Alevi'nin Hazreti Ali'yi seven, Hazreti e, Ali ile birlikte on iki imamların yoluna sahip çıkan, onların davasına sahip çıkan insanlar diye bahsediyorlar. Biz Aleviler aslında ne Ramazan'dan, ne Kur'an'dan, ne de başka bir şeyle davamız yoktur. Biz sadece e, biraz İslamiyet'in batını yönü, biraz mana yorumunun peşine düşeriz. Mana yönünde de aslında inancın özünün aslında insanın arınması, insanın temizlenmesi ve hak ve hakikat yolunda ilerlemesiyle ilgili bir mesele olduğuna inanırız. Bu meselenin en önemlisi de insanda bir eksiklik olduğu, eksiklik ya da fazlalık da diyebiliriz bunun. O da nedir? İnsanın kendi içsel yolculuğuna çıkmasıyla alakalıdır. O içsel yolculukta da işte biraz mana alemine girip insanın kendini tanıması, kendini bilmesi, kendini bilmesi birlikte nefsini bilmesi, nefsinden arınıp temizlenmesiyle ilgili yol mücadelesi veriyoruz. Biz sadece e, e, ibadetler önemlidir, ibadetler şarttır ama bu ibadetlerin biraz da önemlisi, biraz daha ötesi insanın kendi manevi yolculuğuna çıkması, kendi içsel yolculuğuna çıkıp hakkın murad ettiği bir hale ulaşması için. Çünkü Hazreti Muhammed bu konuda der ki biz artık İslamiyet'i tebliğ ettik, İnsanlarla birlikte cihatlar yaptık, savaşlar yaptık, insanlara İslamiyet'i öğrettik. Ama bundan sonra asıl cihat başladı, asıl savaş başladı. Asıl savaşta olan şey nefis savaşıdır. Nefisle olan mücadeledir. Aslında ondan sonra bizim yapmamız gereken en önemli mesele nefis savaşını, nefis cihatında başarılı olmak için. Onun için bizler de nefisle mücadele ederiz. Bu konuda Hacı Bektaş Veli'nin bir lafı var. Hacı Bektaş Veli der ki e, bir şişenin içerisine pisliği doldurun, ağzını kapatın, denize atın. Bin yıl sonra alın, e, şişenin dışı ne kadar temiz olursa olsun içi kirli olacaktır. İçi e, kirli kalacaktır. Onun için bizler de dışımızı yıkayabiliriz, e, bedenimizi yıkayabiliriz. Ama içimiz yıkamadan, içimiz temizlenmeden hakikate varamayacağız. Hakikate ulaşamayacağız. Onun için Aleviliğin asıl meselesi içsel yolculuğa çıkıp kendi manevi alanımızda mücadele etmek. Diğer inançlardan farklı şeyimiz odur. Biz e, ana prensipte ibadet, olma, ibadet yapmanın önemli olduğunu ama asıl mananın insanların kısaca eline, beline, diline sahip olarak hayatını mücadele etmesini sağlamasını istiyoruz. Çünkü eline, beline, diline sahip olduğun sürece insanlar arınmış ve temizlemiş olarak olurlar, temizlemiş olurlar. Bu temizlikle birlikte hak ve hakikat yolunda mücadele etmeye başlarlar. İşte bu mücadelenin en önemlisi ibadet. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki sizin duanız olmasa siz ne işe yararsınız? Allah bizim dua etmemizi, bizim yakarmamızı, bizim yalvarmamızı, bizim ondan temenni ve dilekleri olmamızı istiyor. Onlarla birlikte E, bizim de aslında burada bir olarak, bir araya gelerek, toplanarak Allah'ı toplu bir şekilde zikretmemiz, hak ve hakikat yolunda gitmemiz, hak ve hakikat yolunda da gerçeklerin himmetiyle, destekliyle inşallah e, bu dünyadaki üzerimize düşen e, vazifelerimizi ise onu gerçekleştirip Hakk'ın murad ettiği bir varlık olmaya çalışmaya devam edeceğiz. İşte burada da yolumuzu, erkanımızı öğrenmemiz lazım. Yolumuzu bilmemiz lazım. İşte e, kafa karışıklıklarından bir tanesi de o. Ya dedem e, işte Aleviler e, şu anda mesela e, teraviye gidiyorlar. Teravihlerini yapıyorlar, ibadetlerini yapıyorlar. Peki bizim bu konuda eksikliğimiz yok mu işte? E, bireysel ibadetlerimiz yok mu? Bireysel ibadet yapmayacağız mı diye. Tabii ki bu anda, şu anda yaptığımız ibadetlerimiz hepsi toplu şekilde yaptığımız. Toplu şekilde yaptığımız ibadetler tabii ki önemli. Buradaki en önemli mesele ki bizim razılığımızı, rızalığımızı sağlamak. Hepimizin barış ve sükunet içerisinde yaşamamız. Ama bundan daha önemlisi e, insanların bireysel olarak dualarını etmesi gerekir. Bizler insanlara çok ezbere bilgi vermek istemiyoruz. Çok ezbere bilgilerle şu duaları okuyun, bunları söyleyin diye söylemiyoruz. İnsanların yapacağı şey şu: aklından geçen, ihtiyacı olan neyse, talep ettiği neyse, eksik ne gördüyse, ne bekliyorsa Yüce Yaradan'a onu talep etmesi lazım. Benim etrafımdaki insanlara özellikle söylemeye çalıştığım, yani böyle yatmadan önce, yatmadan önce bir günlük muhakememizi yapmak. Bugün ne yaptık, ne ettik, ne yaşadık? Yaşamımız içerisinde eksikliklerimiz, noksanlıklarımız neydi? Bunları bir gözden geçirmek. O gözden geçirdiklerimiz içerisinde aşırılıklarımız, fazla yaptığımız davranışlarımız varsa onları düzeltmek. Eksik yaptığımız, yanlış yaptığımız şeyleri de düzeltmek. Ondan sonra Yüce Yaradan'a bir şükür etmek. Allah'ım şükürler olsun. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde evimize, yuvamıza vardık. Sağlıklı bir şekilde e, yatağımıza başımızı koyduk. Şükürler olsun verdiğin nimetlere. E, bundan sonra da yarın da tekrar sağlıklı bir şekilde e, kalkmayı, e, barış ve sükunet içerisinde ailemizden birlik içerisinde olmayı, etrafımızdaki insanlarla e, barış içerisinde mutlu, huzurlu bir şekilde ömür sürmeyi bizlere nasip et. Sabah kalktığımızda da yine aynı. Ya Rabbi bugün bize yaşama, yaşama e, nasip eyledin. Bir gün daha yaşamak için bizlere fırsat verdin. Bunun için sana teşekkür ederiz. Kazasız belasız, sağlıklı, sıhhatli bir gün geçirmemizi bizlere nasip eyle. Ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla birlikte geçirmeyi nasip eyle. İşte çocuklarımızın gerekiyorsa derslerinde başarılı olsunlar. Gerekiyorsa işlerinde e, kazasız belasız işler, e, işler içerisinde olmalarını, böyle içinizden ne geçiyorsa, ne talep ediyorsanız, ne ödüyorsanız, o an ne isteğiniz varsa onu talep edin. Yani e, Allah ganidir, Allah rahmetin insanlara yayandır. Allah rahmetiyle insanlara bağışlayandır. Siz istediğiniz sürece Yüce Rabbim de sizlere her zaman verecektir. Yüce Rabbim diyor ki Kur'an-ı Kerim'de de diyor ki bana bir adım gelene ben on adım gelirim. Biz yeter ki onun için bir adım gelelim, bir adım atalım. Onun yolunda bir mücadele içerisine girelim. O mücadeleyle birlikte e, birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Çünkü Yüce Rabbim diyor ki bana tek başınıza gelmeyin diyor. Bana birlik olarak gelin. E, birlik olarak gelince de biz birlik olmamız lazım. E, edepte, ahlakta, e, Birlik içerisinde mücadele etmemiz lazım. E, kurtuluş topluluğu oluşturmak için hepimizin birlik ve beraberlik içerisinde olmamız lazım. Eğer birlik beraberlik içerisinde olmazsak herkes tek başına yaşayayım, ben kendi kafama göre yaşarım, ben kendi kafama göre takılırım, ben ne istersem onu yaparım dersek ondan sonra da toplumlarda böyle bozulmaya başlar. Aynı bizim e, ülkemizde yaşananlar gibi. Herkes kendi kafasına göre, kendi düşüncesine göre, kendi mantığına göre hareket ediyor. Böyle olunca da e, yaratıcının bizdeki murad ettiği şey gerçekleşmemiş oluyor. Bizler de e, en önemlisi e, hiçbir zaman hakkın ve hakikatin yolundan ayrılmayacağız. Dualarımızı edeceğiz, ibadetlerimizi edeceğiz. Edebimizde, ahlakımızda sağlam kalacağız. Bununla birlikte hayatımızı böyle sürdürmeye çalışacağız. Üstümüze düşen görevler neyse onları birlik ve beraberlik içerisinde yapacağız. Bizler de bu konuda sizlere destek olacağız. Sizlere yardım edeceğiz. Aşamadığınız, çözemediğiniz yerlerde sizlere yardım etmekle birlikte dünyadaki muradımızı gerçekleştirmeye çalışacağız. İnşallah Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmaz.